Yerli ve milli olarak üretildi. Her türlü tehdide karşı AESA radarı. Elektro-optik sistemlerden elektronik harp teknolojilerine, uzaktan komutalı silah sistemlerinden yapay zeka destekli komuta kontrol altyapılarına kadar geniş bir yelpazede yenilikçi üretimler yapan Önder Savunma İDEF'te göz dolduruyor. Önder Savunma Yönetim Kurulu Başkanı Günay Önder, ülkemize kazandıracağımız bir AESA radar ürünümüz var. Bu ürünümüz 7 kilometreye kadar gelebilecek her türlü saldırı ve tehdidi tespit edebiliyor. Ambargolar nedeniyle birçok ürünü kendimiz geliştirmek zorunda kaldık. Şu an rekabet halindeyiz. Kent Güvenliği Yönetim Sistemi yazılımı, bizim kendi yazılımımız dedi. Önder Savunma Yönetim Kurulu Başkanı Günay Önder, AESA radara entegre yakın hava savunma sistemini de geliştirmeye devam ettiklerini belirterek, radar sistemini 7 kilometreye kadar gelebilecek her türlü saldırı ve tehdidi tespit edebildiğini vurguladı. Önder Savunma Yönetim Kurulu Başkanı Günay Önder, 25 yıllık bir kuruluşuz. 15 yıldır da savunma sanayi alanında ciddi kritik ülkemizi ve milli güvenliğimizi ilgilendiren projede hizmet ediyoruz devletimize ve ülkemize. Savunma sanayide hem elektronik tarafta hem yazılım tarafında AESA radar ürünümüz var. Orta Doğu'da yaşanan sıkıntılardan dolayı drone saldırıları çok ön plana çıkmaya başladı. Özellikle füze saldırıları. Saldırı yöntemleri değişti. Savaş yöntemleri değişti. Bununla ilgili ülkelerin alması gereken önlemlerden birisi de İsrail'de demir kubbe olarak adlandırılan Türkiye'nin de çelik kubbesi dediğimiz kubbe sistemimiz. Bu ülkemize gelebilecek tehlikelere karşı önceden tespit ve gelen saldırıları imhası ile ilgili yapılan çalışmalar. Bu konuda firma olarak çalışmalarımızı tamamladık. Allah nasip ederse testlerine başlıyoruz. Ülkemize kazandıracağımız bir AESA radar ürünümüz var. Bu ürünümüz 1,8 kilometreden şu an 7 kilometreye kadar gelebilecek her türlü saldırı ve tehdidi tespit edebiliyor diye konuştu. Türk Silahlı Kuvvetleri ve yurt dışına yerli ve milli ürün geliştirdiklerinden söz eden Önder, atış kontrol sistemleri dediğimiz fırtına obüsü 155 mm, Boran obüsü 105 mm, bunların atış kontrol sistemlerini bitirdik, envantere dahil oldu. Şu anda da hem yurt dışı satışları, hem Türk Silahlı Kuvvetleri ihtiyaçları için geliştirmelerimiz devam ediyor. Seri üretime geçtiğimiz ürünler bunlar. Boran obüsü şu an envanterimizde, 155'lik önümüzdeki ay envanterimize giriyor. 125 mm kule sistemimiz var. O envanterimizde. 12,7 mm kule sistemlerimiz var. Bunlar tamamen firmamızın tasarımı ve ürünü olup Makine Kimya AŞ ile birlikte ortak geliştirdiğimiz projeler. Kule sistemlerimiz, zırhlı araçlarımızın üzerine entegre edilen atış sistemleri, silah sistemleri. Silah sistemleri tamamen Makine Kimya Kurumumuz tarafında üretiliyor.
Alt sistemlerini, yazılımlarını, atış kontrol sistemlerini biz üretiyoruz. Bunlar aynı zamanda silahlı kuvvetlerimize, hem de aynı zamanda yurt dışında birçok ülkeye yapılan ihracatlarımız ifadelerini kullandı. Kent güvenliği yönetim sistemini de yaptıklarını belirten Önder. Romanya Savunma Bakanlığı dün buradaydı. Bakan yardımcıları, Genelkurmay'dan geldiler. Onlarla imzalamış olduğumuz sözleşmeler var. Aynı zamanda kent güvenliği yönetim sistemini yapmış olan firmayız. Türkiye genelinde 81 il 950 ilçede kullanılan kent güvenliği yönetim sistemi yazılımı, bizim kendi yazılımımız. Bu yazılımla ilgili de hem NATO ülkelerinin, hem Romanya'nın, hem Birleşik Arap Emirlikleri'nin talepleri var. Onlarla ilgili sözleşmelerimizi imzaladık. Onlar da yakında hayata geçecek ifadelerini kullandı. Kötü komşu kiracıyı mal sahibi yapar diyen Önder. Biz bugüne kadar maalesef yurt dışından ihraç ettiğimiz ürünlerde ciddi sıkıntılar, ambargolar yaşadık. Bu ambargolar nedeniyle birçok ürünü kendimiz geliştirmek zorunda kaldık. Şu an rekabet halindeyiz tamamıyla Milli Savunma Bakanlığımızın değerli kuruluşları, hem savunma sanayi değerli kuruluşları, bizlerde olmak üzere, hepsiyle rekabet edebilecek güce geldik. Baykar çok güzel projeler yaptı. Bayraktar TB3, Kızılelma, bunları gururla izliyoruz. Bizler de onların yanında yer alabilmek adına elimizden gelen tüm mücadeleyi veriyoruz şeklinde konuştu.